Herkese merhabalar. Tekrardan Keleşler Otomotiv'e geldik. Bugün yeni Seat Leon bir beş T S I yüz otuz beygirlik manuel aracı çekeceğiz, inceleyeceğiz. Bakalım nasıl araç. İyi seyirler diliyorum.
Yeni Leon F R bir beş T S I yüz otuz beygir <laughs> incelemesine başlayalım. Araç manuel. Kampanyalı fiyatı iki yüz doksan bin T L civarı gibi. Ö T V muafiyetine giriyor. Ö T V muafiyetli fiyatını da bana Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Yahut Keleşler Otomotiv arayarak da sorabilirsiniz. Şimdi incelememize başlayalım. Bu aracın sıfır yüz değeri de dokuz nokta dört saniye, gayet iyi bir değer. Bu araçta L E D ön sis farları var. Ön arka L E D okuma lambaları var. L E D aydınlatmalı torpido gözü ve bagaj var. Size direkt bu araçtaki standart aksesuarları söylüyorum. E S C, A B S gibi bütün güvenlik önlemleri bu araçta mevcut. Krom egzoz görünümlü arka difüzör, koyu karartılmış arka camlar, sürücü, yolcu, ön yan perde, hava yastıkları ve merkezi hava yastığı elektrikli ayarlanabilir, ısıtmalı otomatik katlanabilir yan aynalar, arka park sensörleri, ön bölge asistanı, şehir içi acil frenleme fonksiyonu, ön arka L E D okuma lambaları, L E D aydınlatmalı torpido gözü ve bagaj, L E D ön sis farları, üç bölgeli otomatik klima maalesef e, Style pakette tek bölgeliydi. Bu araçta üç bölgeli çok iyi. Önde ve arkada aydınlatmalı U S B C çıkışları, çok fonksiyonlu spor deri direksiyon, parçalı katlanabilir arka koltuklar, ön ve arka kol dayama. Yani Style'da arka kol dayama yoktu fakat F R'da arka kol dayama da geliyor. on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneli, on inçlik dokunmatik renkli ekran. Zaten bunları size aracın içinde göstereceğim. Yağmur sensörü, hız sabitleme, eve geliş fonksiyonu, elektromekanik park freni, sürüş profil seçimi, anahtarsız çalıştırma sistemi, sürücü yolcu L E D aydınlatmalı, şerit takip asistanı, sürücü yolcu koltuğu yükseklik ve bel destek ayarı, full L E D mercekli ön farlar, L E D gündüz sürüş farları, yedi hoparlörlü ses sistemi, Infinity L E D arka farlar, dinamik L E D arka sinyaller, on yedi inçlik jant lastik, tek renkli L E D ambiyans aydınlatması bu araçta mevcut. iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi jant lastik ebatı gayet güzel duruyor bence jant lastik. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman arka tasarımını ben çok beğeniyorum bu aracın ya. Şöyle krom egzoz çıkışlarını görebiliyorsunuz. Difüzör, spoiler çıtası burada, spoiler burada. Gerçekten güzel duruyor. Spoiler çıtasıyla spoiler'ı M K üç aldıktan sonra herkes yaptırıyordu. Demek ki bayide demiş ki madem bunlar gerçekten spoiler çıtası ve spoiler'ı seviyorlar, o zaman biz direkt araçlarımıza koyalım demişler. Gayet de iyi yapmışlar. Şöyle bagajı açtığımız zaman üç yüz seksen litrelik bir bagaj hacmi var burada.
Gayet güzel bence. Arka kol dayamayı görebiliyorsunuz buradan. Şurada şöyle bir aydınlatma var. Burası bu şekilde. Şöyle geldiğimiz zaman yine buralar serttir. Aynen öyle. Ee, şuralar yumuşak. Burası da yumuşak. Gayet burası şık. Şöyle bir göz var burada. Şöyle içine doğru oturduğumuz zaman da buralar kumaş, buralar deri. Şurada şöyle bir göz var. Ee, arka yaşam alanı, arka koltuk yaşam alanı bence çok iyi. Şöyle baktığımız zaman burada klima menfezlerini görebiliyoruz. Buradan sıcaklık soğuğu da ayarlayabiliyoruz. üç bölgeli ee, klima var, yani sağ, sol ve arka üç bölge. U S B C girişi var iki adet. E, medya paneli direkt gözüme çarptı zaten. Medya paneli bu araçta büyüyor. Style'da biraz daha küçüktü. Yukarıdaki buralar dokunmatik. Yani yukarıdaki aydınlatmalar dokunmatik. Gerçekten çok güzel olmuş dokunmatik olması. Ee, burası bu şekilde. Şuraya da giysi asabilirsiniz. Kol dayamayı da gösterelim. Kol dayama da bu şekilde. Şuradan bagaja da ulaşabilirsiniz. Burayı da kapatalım. Şimdi yavaş yavaş ön koltuğa geçelim. Baş mesafesi çok iyi. Bacak mesafesi de çok iyi. Yani bu arabada kolay kolay sıkışmazsınız. Ben onu size söyleyeyim şimdiden. Buralar yumuşak bu arada. Burada böyle bir şey var. Ee, Style'da böyle değildi hatırlarsanız. Ee, aşağı doğru indiğimiz zaman buralar yumuşak, buralar yumuşak. Arka cam kilidi, dört cam kontrolü, sağ ayna, sol ayna kontrolü, direkt aynaları katlama. Ondan sonra şurası da aynalar buğu yapınca oraya aldığınız zaman aynadaki buğuyu önleyecektir. Buraya geldiğimiz zaman koltuğun yükseklik, alçaklık ayarı, sırt ayarı, şurası da bel ayarı, yani bel desteği diyebiliriz buraya da. Koltuğun ileri geri ayarını şuradaki mandalla yapıyoruz. Aracın içine oturduğumuz zaman buralar tamamen değişmiş fark ettiğiniz gibi. Buralar artık dokunmatik. Şöyle geldiğimiz zaman ya far yapılarını buradan ayarlayacağız artık. Böyle geldiğimiz zaman da şurada buradaki mandalla da direksiyonun yüksek, alçaklık ve derinlik ayarını yapabiliriz. Şuralara bir dokunayım. Buralar da yumuşak bu arada. Gerçekten güzel. Hayalet ekranı da çok hoş. Şuradan hayalet ekran modlarını değiştirebilirsiniz. Buralar da full dokunmatik. Gerçekten çok şık olmuş ya. Şu dijitalliğe dokunma, dijitalliğe ve dokunmatiğe gerçekten önem göstermişler diyebilirim. Şimdi şöyle bir ses sistemini göstereyim size. Bakın şuradan artı eksi olarak yükseltip azaltabiliyorsunuz. Bunlar da dokunmatik. Direkt elinizi şu hareketi de yapabiliyorsunuz.
Her gördüğüm
Şöyle bir yükseltelim.
hakikat sofrası.
Gerçekten ses sistemi de çok iyi bu arada. Ve şu an radyoda siz bunu Bluetooth aldığınız zaman çok daha iyi bir ses sistemiyle karşılaşacaksınız. Çünkü buralarda radyo çok da iyi çekeceğini zannetmiyorum.
Bakın ambiyans aydınlatmaya geldim. Buradan parlaklığı arttırıp azaltabilirsiniz. Direkt şuralardan mesela ayak bölgesi, direkt şu bölge falan olsun. Buralarında yüksekliğini arttırıp azaltabiliyorsunuz buradan. Şimdi burası da dokunmatik. Kapatalım artık. Evet, basılı tutunca kapattık. Park asistanı gibi özellikler mevcut. Ee, sürüş profili var. Şu sesi kapatalım. Sürüş profilini aldığımız zaman da buradan ekonomik, normal ve sport modu ayarlayabiliyoruz. Individual da var. Buradan da kendi modunuzu ayarlayabilirsiniz. Şimdi burayı artık tamamen kapatalım. Her şey dokunmatik. Ee, birazcık ilk başta zorlanacaksınız. Çünkü klima menfezi falan çeviremeyeceksiniz bir şey. Fakat zaman geçtikçe kolay bir şekilde alışacaksınız. Ve Leon sürücü odaklı bir araç. Yani mesela medya paneli fark ediyorsanız bize bakıyor. Şöyle düz tuttuğum zaman her şey, mesela klima menfezleri olsun, medya paneli olsun, her şey bize bakıyor. Yukarıdaki aydınlatmalara da geldiğimiz zaman yukarıdaki aydınlatmalar da dokunmatik bu arada. Ee, şöyle beyaz bir lambamız var orada da. İç olarak bu şekilde gayet güzel. Şöyle vites, e, altı ileri vitese sahip bu araç. Manuel bir araç. Otomatikler acaba ne zaman gelecek? Ben de çok merak ediyorum. Start stop, yani anahtar çalıştırma sistemi var. E, auto hold sistemi var. Yani ayağınızı frenden çektiğiniz araç gitmez gaza basmadığınız sürece. E, el freni ve merkezi kilit sistemi burada. Şöyle iki adet göz var burada. on iki voltluk bir giriş var. Onu çoklu dönüştürücü olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Torpido gözü ise bu şekilde gayet güzel. Torpidoda sanırım değişiklik yok göz olarak. Araç genel olarak bu şekilde. Şimdi dörtlere yakıp bir önden arkadan bakmak istiyorum. Bakın kayan sinyalleri görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel duruyor. Ön taraftan bakalım bir de. Ön taraftan da ön taraftan da bu şekilde gözüküyor. Şimdi dörtleri kapatalım. Gerçekten kayan sinyaller çok güzel duruyor ya. Kapatalım aracı. Yavaş yavaş bitişe doğru geçelim. F R logoları yine bu şekilde yer alıyor. Direksiyon üzerinden de birçok işlevi gerçekleştirebiliyoruz. Hayalet ekran modlarını buradan ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra hayalet ekranda neler görmek istiyoruz onların hepsini buradan ayarlayabiliyoruz. Hız sabitleme gibi özellikleri de buralardan ayarlayabiliyoruz. Şarkı sesi açıp kısma gibi özellikleri şuradan ayarlayabiliyoruz. Direksiyon üzerinden de yani dediğim gibi birçok işlevi gerçekleştirebiliyoruz. Evet, yeni Leon bu şekildeydi. Umarım yeterli bilgiyi size düzgün bir şekilde aktarabilmişimdir. Keleşler Otomotiv'e de çok teşekkür ediyorum. Çekim fırsatı tanıdılar. Gelip araçları size görebilirsiniz. Araçlar düzenli bir şekilde dezenfekte ediliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayalım. Reel satıyoruz her gün ve Instagram'dan da hızlı bir şekilde büyüyoruz. Desteklerinizi bekliyorum oradan da. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.